Çok sık aldığım bir soru var. Almanya Aile Birleşimi Almanca sınavıyla normal Almanca arasında bir fark var mı? Nelere dikkat etmeliyiz? Ne gibi sorular çıkıyor? Sevgili arkadaşlar, Almanya'ya aile birleşimiyle gideceğiniz zaman Almanya sizden minimum A bir düzeyinde Almanca seviyesi talep ediyor. Bunun için bir sertifika almanız gerekiyor. Goethe, TELC ya da Ö S D sertifikaları geçerli. Yani uluslararası bir sertifika olması lazım. İstediğiniz kadar kurslara gidin, kurslardan katılım belgesi alın. O belgelerin hiçbir anlamı yok. Mutlaka para bayılıp o parayı verip, ki hiç de ucuz sınavlar değil, o sınavlara girip dört farklı yetenekten sınava tabi tutulmanız lazım. Bu dört yetenekten kastım okuma, yazma, dinleme ve konuşma. İşte A bir yani başlangıç, çok basit düzeyde bunu kanıtlamanız gerekiyor, belgelendirmeniz gerekiyor. Asıl soru şu: normal A bir Almanca ile aile birleşimi Almancası farklı mı? Hayır, hiçbir farkı yok. Yani hangi kursa giderseniz gidin size e, aile birleşimi kursu da deseler normal genel A bir Almanca dersi verecekler. Normal A bir Almanca dersleri kanalımda zaten mevcut. Birçok YouTube kanalında da mevcut. Yani aile birleşimine özel ekstra bir şey yapılmıyor. Sadece kurslara gittiğiniz zaman sınava yoğun hazırlık yapılıyor. Daha çok o kursların o sınavlara girip çıkmış öğrencileri olduğu için o öğrencilerden hangi sorular çıktı, neler yapabildin gibi bir takım dönütler alabiliyorsun. Güncel, her zaman aktif kalıyor o kurs sahipleri, kurstaki öğretmenler. Ha, bu öğrenciye şu soruyu sormuşlar, bu öğrenciye şu soruyu sormuşlar şeklinde sadece ekstra bir güncelleme oluyor. Yani özet olarak eğer evde kendi kendine çalışmak istiyorsan ya da bir kursa gidiyorsan ve yanında YouTube videolarıyla Almanca öğrenmek istiyorsan A bir seviyesindeki bütün Almanca videoları neyse Almanya Aile Birleşimi ya da Avusturya Aile Birleşimi kısmında da yine aynı konular çıkıyor. Değişen bir şey yok. Umarım yararlı olmuştur. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve aşağıya mutlaka bir yorum bırakmayı unutmazsan çok sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.